Sıcaklık ölçülmesi ve termometrelerden bahsedelim. Sıcaklığın termometre ile ölçüldüğünü zaten biliyoruz. Termometreler maddelerin genleşmesi, basınç, ışıma yapması gibi özelliklerinden yararlanılarak yapılıyor. Genelde biz daha çok genleşmeye dikkat ediyoruz. Sıvı ne kadar çok genleşirse sıvının genleşmesinden dolayı termometre daha iyi ölçüm yapıyor. Tabi bunlar eski tip termometrelerde kaldı arkadaşlar. Günümüzde artık zaten dijital termometreler kullanılıyor. Termometreler suyun donma noktası ve kaynama noktası dikkate alınarak yapılır. Aslında bu kısımların arkadaşlar açıkça söyleyeyim müfredattan kaldırılması gerekiyor. Yani artık sıvılı termometre, cıvalı termometre kalmadı ki. Her şey dijitale döndü. Ama maalesef müfredatta var, ben yine değineceğim. Termometre çeşitleri arkadaşlar, metal termometre, çok durmayacağım üzerinde, bildiğiniz şeyler genelde. Metallerin genleşme özelliğinden faydalanarak sıcaklık ölçümü yapar. Metal termometreler arkadaşlar çok yüksek sıcaklıkları ölçer. Mesela fabrikalarda kullanılır, sanayide ve fabrikalarda. Cıvalı termometreler cıva ve renklendirilmiş alkolün cam boru içinde yerleştirilmesiyle sıvının genleşme özelliğinden yararlanılarak sıcaklık ölçümü yapılıyor. Orta derece sıcaklıkları ölçmek için kullanılıyor. Gündelik hayatta sıvılı termometre kullanılıyor arkadaşlar. Tabi yerini artık dijital termometrelere bıraktı. Gazlı termometreler sıcaklık değişimine bağlı olarak gazın hacimdeki değişimlerinden yararlanarak sıcaklık ölçümü yapılır. Çok düşük sıcaklıkları ölçer arkadaşlar. Genelde laboratuvarlarda kullanılır ve çok düşük sıcaklıkları ölçtüğü için de en duyarlı termometredir arkadaşlar. Aralarında en duyarlısı gazlı termometredir. Dijital termometreler gündelik yaşamda artık vazgeçilmez oldular. Maddenin elektrik iletkenliğinin sıcaklığa bağlı olarak değişme özelliğinden yararlanılarak sıcaklık ölçüyor. Pirometre kızılötesi ışınlar yardımıyla uzaktan sıcaklık ölçümü yapan termometredir. Aslında arkadaşlar bu pirometreler şu anda güvenlik merkezlerinde, mesela alışveriş merkezlerinin güvenlik kontrollerinde, mesela bizim sıcaklığımız pirometre denilen cihazla ölçülüyor. Vücudumuzdan çıkan kızılötesi ışınlar yardımıyla cihaz bizim sıcaklığımızı ölçüyor. Evet, gelelim sıvılı termometrelerin ölçeklendirilmesine. Sıvılı termometreler bir atmosfer basınç altında suyun kaynama ve donma noktasına göre ölçeklendirilmiştir. Mesela biz gündelik yaşamda ne diyoruz arkadaşlar? Suyun donma noktası Celsius termometresine göre suyun donma noktası 0, kaynama noktası 100'dür. Ama Fahrenheit termometresiyle bu ölçümü yaparsanız Fahrenheit termometresine göre su 32 Fahrenheit'ta donar, 212 Fahrenheit'ta kaynar. Eğer bunu Kelvin termometresiyle yaparsanız Kelvin termometresine göre su 273 Kelvin'de donar, 373 Kelvin'de kaynar. Yani Celsius'teki 0 Fahrenheit'taki 32'ye karşılık geliyor.
Ve Kelvin'deki 273'e karşılık geliyor. Yani bunun anlamı şu: 0 santigrat derece 32 Fahrenheit'a yani 273 Kelvin'e eşittir. Bunların her üçü birbirine eşit değerdedir. Suyun kaynama noktası ise arkadaşlar C'de 100 iken F'de yani Fahrenheit'ta 212 Fahrenheit, Kelvin'de ise su 373 Kelvin'de kaynıyor. Yani bunun anlamı şu: 100 santigrat dereceyi Fahrenheit'a çevirirseniz 212 Fahrenheit yapıyor. 100 santigrat dereceyi Kelvin'e çevirirseniz 373 Kelvin yapıyor demek. Şimdi arkadaşlar bunların birbirleriyle dönüşümüyle alakalı bir tane formülümüz var ki bu formül işlemsel olarak soru geleceğini düşünmüyorum TYT'de. Matematikte bu sene işlemli olarak arkadaşlar şu formülü verip C'yi F'ye ya da F'yi C'ye dönüşümüyle alakalı olarak matematik kısmında sormuşlardı. Biz yine karşımıza yine çıkma ihtimali olduğu için formülü vereceğim. Birbirine dönüşümle alakalı formülümüz C bölü 100 eşittir F eksi 32 bölü 180. O da eşittir K eksi 273 bölü 100'dür. Bu üç tanesi arkadaşlar şu dördüncü formülden geliyor. Aslında ilk üçünün ispatını bu şekilde düşünebilirsiniz. X eksi X'teki donma noktası bölü X'teki kaynama noktası eksi X'teki donma noktası olarak düşünebiliriz. Buradaki X termometrenin adıdır arkadaşlar. Termometrenin adı. Mesela şöyle düşünün. C bölü 100'ün ispatını yapalım. Şimdi ben C'nin ispatını yapacağım için X yerine C yazıyorum. Eksi C'deki donma. C'deki donmaya ne dedik? 0. C eksi 0 bölü kaynama eksi donma. Bakın kaynama eksi donma ne yapıyor? 100'den 0'a. 100'den 0 çıkarsa ne kalır? 100 kalır bakın. Yani C eksi 0 zaten C yapıyor. Bakın C bölü 100'ün ispatını yaptık. Ya da neden F eksi 32 bölü 180? X yerine F yazarsak bakın F eksi F'deki donma ne? 32. Dolayısıyla F eksi 32. Bakın pay kısmını yakaladım. Kaynama eksi donma 212'den 32'yi çıkartırsak 180 kalıyor. Aynısını K için yaparsanız X yerine K yazıyorum. Eksi K'daki donma. K'daki donma 273 olduğu için K eksi 273 bölü kaynama eksi donma. Bakın 373'ten 273 çıkarsa 100 kalır. Yani aslında bakın paydadaki 100, 180 ve 100 aradaki farklardan geliyor. 100 eksi 0 100, 212 eksi 32 180, 373'ten 273 çıkarsa 100 kalır. İşte arkadaşlar bu 100, 180 ve 100 bölme sayılarıdır. Yani C'deki bölme sayısı 100, F'deki bölme sayısı 180, K'daki bölme sayısı da yine 100'dür diyebiliriz. Bir de şunu yapabilirsiniz. Belki kimyadan biliyorsunuz. Şu C ile K'yı birbirine eşitleyin bakın. C bölü 100 eşittir F eksi 32 bölü K'ya eşitleyecektik pardon.
Şöyle C bölü 100 eşittir K eksi 273 bölü 100 yaptık. Ve bakın şu yüzler birbirini götürüyor. K'yı buradan yalnız bırakırsanız C artı 273 yapıyor. Yani santigrat dereceye direkt 273 eklerseniz K'yı bulmuş oluyorsunuz. Mesela diyelim ki C kaç olsun? 20. 20 273 daha 293 yapar. Ve bakın ne oluyor? 20 santigrat derece 293 Kelvin'e eşitmiş diyebiliriz. Gelelim termometrenin duyarlılığına arkadaşlar. Termometrenin duyarlılığı demek hassas ölçüm yapabilmesi demek. Hassas ölçüm yapabilmesi için de birincisi haznesinin geniş olması gerekiyor. Bakın haznesi geniş olursa burada daha çok sıvı olur. Daha çok sıvı olursa termometre nasıl ölçüm yapıyor? Sıvının genleşmesinden dolayı. Daha çok sıvı olursa daha çok genleşir. Daha çok genleşeceği için daha hassas ölçüm yapılabilir. İkincisi kılcal boru ince olmalı. Bakın şu boruyu ne kadar ince tutarsanız sıvının yükselmesi o kadar kolaylaşır. Sıvının yükselmesini daha net gözlemleyeceğimiz için de daha hassas ölçüm yapabiliriz. Üçüncüsü bölme sayısı fazla olmalı. Bakın şuradaki çizgi sayısı ne kadar fazlaysa sıcaklık değerini daha rahat ölçersiniz. Mesela atıyorum sıcaklık 32,8. Siz buradaki bölme sayısını, çizgileri çok fazla tutarsanız 32,8'i gözlemleyebilirsiniz rahatlıkla. Dördüncüsü de sıvının genleşme katsayısı camın genleşme katsayısından büyük olmalı. Arkadaşlar bizim için önemli olan sıvının genleşmesi. Eğer cam sıvıdan daha çok genleşirse biz sıvının genleşmesini gözlemleyemeyiz rahatlıkla. Yani cam sıvının genleşmesini engeller. Ama sıvının genleşme katsayısı daha yüksekse ne olur? Camdan daha yüksekse sıvı daha çok genleşir. Sıvı daha çok genleşirse biz de ne yaparız? Daha hassas bir ölçüm yapabiliriz. Ve şuna dikkat edin. Bölme sayısı fazla olmalı dedik ya arkadaşlar. Mesela az önce söyledik. Celsius'teki bölme sayısına ne dedik arkadaşlar? 100 dedik değil mi? Fahrenheit'takine 180, Kelvin'deki bölme sayısına 100 dedik. Dolayısıyla en çok bölme kimde var? Fahrenheit'ta var. Demek ki en hassası, aralarındaki en hassası Fahrenheit'tır diyebiliriz. Çünkü Fahrenheit'taki bölme sayısı Kelvin ve Celsius'e göre daha fazla. Bu üçü içinde en hassas termometre çeşidi Fahrenheit'tır deriz arkadaşlar.
Devam ediyoruz. Gelelim mutlak sıcaklık kavramına. Şimdi maddelerin atom ve moleküllerinin titreşim hareketinin durduğu teorik olarak ulaşılabilecek minimum sıcaklığa biz mutlak sıcaklık diyoruz. Yani biz bir maddeyi soğutabileceğimiz minimum sıcaklığa, çünkü burada ne oluyor? Maddenin titreşim hareketi duruyor. Maddenin titreşim hareketi durduğu için artık maddeyi istesek de daha düşük sıcaklıklara soğutamıyoruz. İşte biz buna mutlak sıcaklık diyoruz ve mutlak sıcaklık arkadaşlar Kelvin'de sıfırdır. Santigratta ise, yani Celsius'te ise eksi 273 santigrat derecedir. Yani biz bir maddeyi en fazla 0 Kelvin'e ya da eksi 273 santigrat dereceye kadar soğutabiliyoruz. Bu arada bunların birbirine eşit olduğunu anlamayan varsa hemen formülü yazayım. K eşittir C artı 273 değil miydi? C yerine eksi 273 yazarsanız bakın ne yapıyor? 0 yapıyor. Yani 0 Kelvin eksi 273 santigrat dereceye eşit. Dolayısıyla biz bir maddeyi en fazla eksi 273 santigrat dereceye kadar soğutabiliyoruz. Yani evrende şöyle bir sıcaklık yok arkadaşlar. Eksi 275 santigrat derece diye bir sıcaklık evrende yok. Çünkü en fazla, yani minimum eksi 273'e kadar soğutabiliyoruz. Eksi 275'e istesek de soğutamayız çünkü moleküllerin titreşim hareketi duruyor. Dolayısıyla eksi 275'e, eksi 280'e, eksi 300 santigrat dereceye soğutamıyoruz. Minimum soğutabileceğimiz yani eksi 273 santigrat derecedir ya da 0 Kelvin. Dolayısıyla arkadaşlar bundan ötürü Kelvin asla negatif değer alamaz. Çünkü en fazla eksi 273'e kadar soğutabildiğimiz için Kelvin'in minimum değeri 0 olur. Mesela diyelim ki eksi 275'e soğuttuğumuzu düşünelim. Eksi 275'e, yani daha doğrusu Kelvin negatif değer alamaz dedik ya. Kelvin'in negatif değer alabilmesi için C'nin eksi 273'ten daha küçük olması lazım. Mesela diyelim ki eksi 275. Buraya eksi 275 yazarsam bu eksi 2 olur değil mi? Eksi 275 artı 273 ne yapıyor? Eksi 2 yapıyor. Ama ortada bir sıkıntı var. Eksi 275 diye bir sıcaklık yok. En düşük sıcaklık eksi 273. Dolayısıyla Kelvin daima büyük eşit 0 olmak zorundadır.
Buna dikkat. Bunu daha önceden sormuşlardı arkadaşlar. Demişlerdi ki aşağıdaki sıcaklık değerlerinden hangisi ölçülemez demişlerdi. Ve şıklara da eksi 10 Kelvin yazmışlardı. Eksi 10 Kelvin diye bir sıcaklık evrende yok arkadaşlar. Kelvin'in en küçük değeri sıfırdır. Eksi 10 Kelvin diye bir sıcaklık yok. Çünkü buranın eksi 10 olması için C'nin eksi 283 olması lazım. Ama eksi 283 diye bir sıcaklık yok. En düşük sıcaklık eksi 273 santigrat derece. Devam ediyoruz not 2'ye. Not 2'de de demiş ki arkadaşlar katlı oranlar sadece Kelvin termometresinde geçerlidir. Bu çok çok önemli. Bunu 2017 yılında YGS'de sormuşlardı arkadaşlar. Katlı oranlardan kasıt şu: 2 katı, 3 katı, 10 katı, 50 katı diyebilmemiz için termometrenin Kelvin olması gerekiyor arkadaşlar. Mesela şöyle bir ifade desem 40 santigrat derece 20 santigrat derecenin 2 katıdır dediğiniz zaman arkadaşlar bu ifade yanlış olur. Çünkü ne dedik biz? Katlı oran sadece Kelvin'de var. Bakın buralar santigrat derece. Olaya matematiksel olarak bakmayın. Yapılan hatalardan biri. Hocam 40 20'nin 2 katı değil mi? Evet, 40 20'nin 2 katı ama sana 40 20'nin 2 katıdır demiyor ki. 40 santigrat derece 20 santigrat derecenin 2 katıdır diyor. Bu ifade yanlış. Neden yanlış? Çünkü biz ne dedik? Sıcaklık birimi Kelvin'dir SI birim sisteminde. Siz bunları Kelvin'e çevirirseniz bakın 40 santigrat derece ne yapıyor? 273 eklersem 313 Kelvin yapıyor. 20 santigrat derece 273 eklersem 293 Kelvin yapıyor. Bakın bakalım 313 Kelvin 293 Kelvin'in 2 katı mı? Tabii ki de değil. Dolayısıyla katlı oranlar 2 katıdır, 3 katıdır diyebilmem için sıcaklığın Kelvin olması şarttır. Celsius ve Fahrenheit'ta 2 katıdır, yarısıdır, 3'te biridir, 3 katıdır gibi ifadeler kullanamayız. Burada ne söyleyebiliriz? 40 santigrat derece 20 santigrat derecenin 20 santigrat dereceden 20 fazladır diyebiliriz. Ama 2 katıdır diyemeyiz. Mesela şöyle deseydi 40 Kelvin 20 Kelvin'in 2 katıdır deseydi o zaman bu ifade doğru olurdu arkadaşlar. Yani sıcaklığın Kelvin olması gerekiyor. Devam ediyoruz. Evet, soru çözümleriyle. Demiş ki 100 Kelvin 100 santigrat dereceden daha düşük bir sıcaklıktır. Hangileri doğrudur diye sormuş bize.
Şimdi 100 santigrat dereceyi Kelvin'e çevirelim. Bakın birimlerinin aynı olması gerekiyor. Kelvin'i nasıl buluyorduk? C artı 273. C'ye 100 koyarsak ne olur Kelvin? 100 artı 273'ten 373 olur. Yani bunu 100 santigrat dereceyi 373 Kelvin olarak düşündük. Demiş ki 100 Kelvin 373 Kelvin'den daha düşük bir sıcaklıktır. Evet, 100 373'ten küçük. Birinci yargı doğru. 100 santigrat derece sıcaklık 50 santigrat derece sıcaklığın iki katıdır demiş. Dikkat edin, santigrat derece vermiş. Bu ifade yanlış. Kelvin olmalı dedik değil mi? Kelvin'de geçerli. 2 katıdır, 3 katıdır diyebilmemiz için termometrenin Kelvin olması gerekiyor. Üçüncüsü, ilk sıcaklığı 150 Fahrenheit olan bir cismin son sıcaklığı 100 santigrat derece ölçülüyor ise cismin sıcaklığı azalmıştır diyor. Şimdi birbiri cinsine çevirmemiz gerekiyor. Formülümüz neydi? C bölü 100, F'nin formülü de F eksi 32 bölü 180. Mesela C'yi çevirelim. C'yi. C yerine 100 yazdım. Bakın 100 santigrat derecenin kaç Fahrenheit olduğunu bulacağım. 100 bölü 100'ü sadeleştirirsem 1 bölü 1 yapar. F eksi 32 bölü 180. İçler dışlar yapıyorum. 1 kere 180. 180 1 ile çarptım. F eksi 32. Eksi 32'yi de bu tarafa aldım. 180 32 daha ne yapar? 212 yapar. Yani 100 santigrat derece neymiş? 212 Fahrenheit'mış. Ve bakın ilk sıcaklık 150. Son sıcaklık 212 Fahrenheit. Yani sıcaklığı artmış değil mi? Bana cismin sıcaklığı azalmıştır dediği için bu ifade yanlış. 150 Fahrenheit'tan 212 Fahrenheit'a çıktı çünkü. Cevabımız yalnız bir A şıkkı olarak bulunur. Ve ki X termometresi ile Celsius termometresi. Bakın düşey eksen Celsius, yatay eksen X. İlişki vardır diyor. Aşağıdaki gibi ilişki vardır. Buna göre deniz kenarında kaynamakta olan su. Deniz kenarında kaynamakta olan suyun sıcaklığı nedir arkadaşlar? 100 santigrat derecedir. Suyun sıcaklığı X termometresiyle ölçüldüğünde kaç X okunur? Yani bana 100 santigrat dereceyi kaç X'tir diye soruyor. Arkadaşlar bu tarz grafikli sorularda soruyu benzerlikten çözün. Bakın C 100 olacak. Bakın burada C yerine 100 yazdım ve grafik kısa geliyorsa grafiği uzatabilirsiniz. C 100 olduğunda X kaç olur diyor. Bakın buradaki değeri soruyor. Burada yapmamız gereken şey benzerliktir. Benzerlik yaparak soruyu çözebiliriz. Hemen benzerliği yapalım. Şimdi ister şuradaki kelebek benzerliğini kullanın. Bakın şurada bir papyon var. Yani şu papyonu kullanabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle.
Ya da şu büyük üçgenle küçük üçgeni de alabilirsiniz. Ben şu papyonu kullanacağım. Papyonu. Bakın şu mesafe ne kadar? 100'den 25'e. Şu mesafe ne yapar? 100'den 25 çıktı 75. Şu mesafe ne yapıyor bakın? 25'ten 0 çıktı 25. Yani bu kelebeğin kolları arasındaki oran ne kadar? 75 bölü 75 bölü 25 eşittir. Bakın şu iki kola bakacağım artık. Şurası ne yapıyor? Bakın şurası x ile 0 arası değil mi? X'ten 0 çıkarsa burası x değil mi? X'ten 0 çıktı. Bakın burası x. Peki şurası ne? Eksi 20 ile 0 arası. Eksi 20 ile 0 arası 20 yapmaz mı? 0 eksi eksi 20 20. Dolayısıyla bakın 75 bölü 25 eşittir x bölü 20. Dediğimiz anda sadeleştirdik 3'e 1 ve içler dışlar 1 kere x, x 3 kere 20 60. Demek ki buradaki değerin 60 olması gerekiyormuş. 100 santigrat derece 60 derece x'e eşittir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, geldik 7. sorumuza. X ve Y termometreleri suyun donma noktalarını sırasıyla eksi 20 derece X ve 20 derece Y olarak ölçmektedir. Zaten gösterilmiş bakın eksi 20'ye 20. Suyun kaynama noktalarını da 140 derece X ve 100 derece Y olarak göstermektedir. Buna göre ortam sıcaklığı 60 derece X ölçüldüğünde Y termometresi ile kaç Y olarak ölçülür? Arkadaşlar yine benzerlik yapacağız. Bakın X'teki eksi 20 Y'de kaça karşılık geliyor? 20'ye. X'teki 140 da neye karşılık geliyor Y'de? 100'e. Bana diyor ki X 60 olduğu zaman bakın şuralara bir yere 60'ı yazdım. X 60 olduğunda Y kaç olur diye soruyor bize arkadaşlar. Yapmamız gereken şey benzerliği uygulamak. Bakın şöyle düşünebilirsiniz. Bildiğimiz üçgen benzerliği. Buranın tamamına oranı eşittir buranın tamamına oranına. Hemen bulalım. 140 ile 60 arası ne yapıyor? Bakın burası 80. 140 eksi eksi 20 ne yapıyor? 160 yapar mı? Bakın 140'tan 60 çıktı 80. 140 eksi eksi 20 160. 100'den Y çıktı. Şurası 100 eksi Y. Şurası ne yapıyor? Bakın 100'den 20 çıktı 80. O zaman hemen uygulayalım. 80 bölü 160. Bakın şuranın şuraya oranı, buranın tamamına oranı. Burası neydi? 100 eksi Y. Bölü 100'den 20 çıktı da ne dedik? 80. Şimdi sadeleştirelim. 80 ile 160'ı sadeleştirdik. 1 bölü 2. İçler dışlar ya da şu 2 ile de 80'i sadeleştirdik. 40. Şimdi içler dışlara girişiyoruz arkadaşlar. 1 kere 40 40. Şurası da ne yaptı? 100 eksi y kaldı. Dolayısıyla y buradan 100'den 60 çıkarsa 40 kalır. Ve bakın y de 60 geldi. Yani x 60 olduğunda y de 60'mış diyebiliriz.
Evet, şekilli sorularda benzerlik yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yukarıda verilen sıcaklıklardan hangileri ölçülebilir diye soruyor. Şimdi arkadaşlar bunu sormalarındaki mantık nedir? Bizim mutlak sıfır noktamız vardı. Mutlak sıcaklık. Mutlak sıcaklık neydi arkadaşlar? 0 Kelvin'di. Yani eksi 273 santigrat dereceye eşitti o da. Yani biz bir maddeyi en fazla eksi 273'e kadar soğutabiliyorduk. Eksi 274, eksi 275'lere soğutamıyorduk. Çünkü atomu oluşturan moleküllerin hareketi duruyordu. Konu anlatımında bahsettik. Ve ne dedik? Bundan dolayı Kelvin daima büyük eşit 0 olmalı demiştik. Kelvin'in negatif değer alabilmesi için santigrat derecenin eksi 273'ün altına düşmesi gerekiyordu. Çünkü K eşittir C artı 273'tü. Yani K'nın negatif olması için C'nin eksi 273'ten daha küçük değerler alması gerekiyor. Ama eksi 273'ten daha küçük değer alamaz. Çünkü evrendeki en düşük sıcaklık eksi 273 dereceydi. Yani Kelvin olarak veriyorsa Kelvin'de büyük eşit 0 olmalı. C olarak veriyorsa da C'nin de eksi 270, en düşük eksi 273 olması gerekiyor. 300 Kelvin ölçülür. 0 santigrat derece ölçülür. Bakın eksi 5 Kelvin ölçülemez. Çünkü Kelvin'in büyük eşit 0 olması gerekiyor. Eksi 5 derece de ölçülür. Yani eksi 273'e kadar ölçülebiliyor. Dolayısıyla hangileri ölçülebilir diyor. 1, 2 ve 4 ölçülebilir arkadaşlar. Eksi 5 Kelvin ise ölçülemez. Ve son sorumuz arkadaşlar, suyun donma sıcaklığını eksi 40 derece X, kaynama sıcaklığını 120 derece X gösteren bir X termometresi oda sıcaklığında 40 santigrat derece olduğunda ortamda hangi değeri gösterir? Yani bakın bana 40 santigrat derece kaç X'tir diye soruyor. Yapmamız gereken şey, yine benzerlikten çözebilirsiniz ya da formülden de gidebilirsiniz. Hadi formülden gidelim. Formülümüz neydi? C bölü 100. X'li veriyorsa X'li formüle eşitliyorum. X eksi X'teki donma bölü X'teki kaynama eksi donma noktası. Bakın formülden gidiyorum. C'yi 40 vermiş. C yerine 40 yazdım. 40 bölü 100 eşittir. X'i bilmiyorum, bana onu soruyor. Eksi donma noktası. X'teki donma kaç bakın? Eksi 40. Dikkat edin, birinci eksi formülün eksisi, ikinci eksi eksi 40'ın eksisi bölü kaynama eksi donma. Kaynama 120. Eksi donma bakın o da eksi 40. Dolayısıyla şurayı sadeleştirelim. 40 bölü 100, 20 ile sadeleştirirsem 2, 20 ile sadeleştirirsem 5. 2 bölü 5 eşittir. Eksi eksi artı yaptı. X artı 40.
Eksi eksi artı yaptı. Burası da ne yapıyor bakın 160. 160 ile de 5'i sadeleştirelim. 160 ile 5'i sadeleştirirsem 32 kaldı. Burası da 1. Şimdi içler dışlar yapıyorum. 2 kere 32 64 yapar mı? 1 ile de çarparsam yine burası x artı 40 yapıyor. Dolayısıyla x buradan 24 gelmiş oluyor. Yani 40 santigrat derece 24 derece x'e eşitmiş diyebiliriz arkadaşlar. Evet, ısı sıcaklığın ikinci videosunda burada noktalıyorum arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Beğendiyseniz abone olmayı, yorum yapmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz arkadaşlar.